Şimdi ne yapıyoruz?
Vallahi bence bizim kafeye gidelim. Takılalım en baş başasından ha.
Bana uyar. Eve gitmeye hiç niyetim yok zaten. Hem uzun zamandan beri de baş başa kalamadık.
Biz büyük bir aileyiz aşkım sınıfça. İleride ama senle ben de büyük bir aile olacağız.
Büyük bir aile mi? Nasıl yani?
Siyanisi var mı aşkım? Sen, ben ve bizim çocuklar çoluklar falan yani.
Bizim çocuklar. Pardon ama kaç taneler?
Bence en az 3 tane olmak koşuluyla sen ne kadar istersen.
Hadi.
Bak 3 tane diyorum. Ne kadar güzel. Etrafında dursun yani küçük küçük olacak böyle. Ben çocukları severim, o yüzden söylüyorum yani. Ya aşkım tamam ya, niye surat atıyorsun? Bunlar zaten 10 yıl sonrasının planları en hayalinden. Tamam aşkım. 3 tane de dur diyorsa ben dururum, kabullenirim.
Yok. Sana surat yapmadım da.
Oo. Peder Bey olaya el atmış desene.
İnanmıyorum ya. Ay beni almayıp bir de şoförü yollamış.
Ya tamam, sakin ol hayatım.
Gitmiyorum eve falan. Şimdi gidip Murat abiye söyleyeceğim gitmesini.
Ya saçmalama aşkım. Boşu boşuna gerginlik yaratma şimdi. Şimdilik sen doğru eve git. Sonra hallederiz.
Niye bir şey yapmıyoruz?
Aşkım yapacak bir şey yok. Baban zaten şoförünü yollamış. Adam emir kulu, ne söyleniyorsa onu yapıyor. Ya hayatım sen şimdi doğru eve git. Sonra telafi ederiz, tamam mı?
Özür dilerim Sedat.
Özür dilenecek bir şey yok bir tanem. Sen canını sıkma. Şimdi seni öperek uğurlamak isterdim ama Murat abim babana söyleyebilir. O yüzden böyle ayrılalım şimdilik, okey?
Tamam. Ararım ben seni.
Tamam canım.
Hadi görüşürüz.